Derik Belediye Başkanımız Sayın Çağlar Demirel, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, partimizin yöneticileri, hatta partimizin çalışanlarını KCK operasyonu adı altında gözaltına alıp tutukladılar. Bugün onların duruşması vardı. Açıkça bu dava BDP'ye yönelik, demokratik siyasete yönelik, demokratik muhalefete yönelik siyasi bir operasyondur. Bu duruşmada bunu bir kez daha ortaya koymuştur. Arkadaşlarımız hakkında tutuklanmalarını gerektirecek hiçbir hukuki durum olmamasına rağmen arkadaşlarımız muhalefet ettikleri için, demokratik siyasete emek verdikleri için, halka hizmet ettikleri için tutuklanmışlardır. Bugünkü duruşmada da aynı tutum devam etti ve duruşma 30 Nisan'a ertelendi. Hiçbir arkadaşımız serbest bırakılmadı. Yine bu duruşmada şunu gördük. Ana dilde savunma yapmak isteyen arkadaşlarımız engellendiler. Kendilerini savunmalarına, kendilerini ifade etmelerine izin verilmedi. Ana dil konusunda Türkiye'nin yaşadığı ayıp ve utanç devam ediyor. Dün dünya tekçi devlet karakterinin ürettiği bir siyasettir. AKP iktidarı bu tekçi devlet karakterini devralmıştır. O mirası bugün de sürdürmektedir ve AKP hükümetinin, devletin bu zihniyeti burada mahkeme yargıçları tarafından hayata geçirilmektedir. Türkiye bu dil yarasını çok derinden yaşayan bir ülke. Bu ülkede yaşadığımız süreci göz önünde bulundurduğumuzda dil yasağı, Kürtçe'ye vurulmak istenen kelepçe, Kürtçe'ye yönelik, ana dillere yönelik yasakçı zihniyet aslında mahkum olmuştur. Bugün herkes ama herkes, iktidarın sahipleri de dahil olmak üzere, bugün bu tekçi zihniyetin mirasını devam ettiren zihniyet ve yönetim de dahil olmak üzere herkes geçmişteki dil yasaklarını utançla anmaktadır. Bu ülkede vatandaş Türkçe konuş, çokça konuş kampanyaları yürütüldü. Ama bugün herkes bu süreçten bahsederken bunun ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar ayıp bir şey olduğunu, ırkçı ve ayrımcı bir politika olduğunu söylüyor ve bundan utançla bahsediyor. Diyarbakır cezaevindeki uygulamalar hakeza herkesin vicdanında mahkum olmuştur. Dil konusundaki yasaklayıcı düzenlemeler mahkum olmuştur. Bugün kimse bunlara sahip çıkmıyor. Devletin tekçi zihniyetine ve Kürtçeyi yasaklama, asimile etme zihniyetine Devam eden AKP iktidarı bile geçmişteki bu uygulamaların bir utanç olduğunu kabul ediyor. Biz biliyoruz ki bir süre sonra bu mahkemelerde devam eden ana dilde savunma yasağı da mahkum edilecek, utançla anılacak bir durum haline gelecektir. Bugün arkadaşlarımızı sanık haline getirmek isteyenler bir süre sonra toplum vicdanında sanık haline gelecektir. Demokratik kamuoyunun vicdanında, Kürt halkının vicdanında mahkum olmuş bu zihniyeti bir süre sonra savunacak hiç kimse de kalmayacaktır. Bu bir utançtır. İnsanların kendi ana dilinde konuşmalarını, kendilerini ana dillerinde ifade etmelerini, savunmalarını engellemek bir utançtır, ırkçılıktır, ayrımcılıktır. Bu davalarda şunu görüyoruz ki gerçekten ortada hiçbir hukuki gerekçe yokken arkadaşlarımızın demokratik muhalefet, demokratik siyaset ve halka hizmet etmeleri sanık olarak burada yargılanmak isteniyor. Bu KCK adı altında yürütülen soruşturmaların hukuktan ne kadar uzak olduğunu son günlerde yaşadığımız tartışmalarda hepiniz izlediniz. Artık ayyuka çıkmıştır, artık teşhir olmuştur. KCK adı altında yürütülen operasyonların tam da bir siyasi operasyon olduğu, kin ve intikam duygularıyla yürütüldüğü, iktidar kavgalarının bir parçası haline getirildiği, bu konuda hukukla, adaletle hiçbir alakasının olmadığı son tartışmalarla bir kez daha ortaya çıkmıştır. KCK operasyonları iflas etmiştir. Bunu birkaç polisi sürgün ederek, birkaç savcıyı görevden alarak temizleyebilecekleri bir durum değildir. Tamamı bir fiyaskodur. KCK operasyonları halkımızın bilinçli, iradi ve direnişçi tutumu karşısında boşa çıkartılmış, iflas etmiş bir politikadır. Bunun derhal artık sona erdirilmesi lazım. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılması, özel yetkilerle ve talimatlarla donatılan bu siyasi iktidarın uzantısı ve siyasi iktidarın iç çatışmalarının da bir ürünü olan bu operasyonlara artık derhal son verilmeli ve tüm tutuklu arkadaşlarımız serbest bırakılmalıdır. Ortaya çıkan durum bunu göstermektedir. Ancak ne yazık ki bugün bu duruşmada aynı siyasi tutumu gördük. Hiçbir hukuki gerekçe olmadığı halde arkadaşlarımızın tutukluluğuna devamına karar verildi. Siyasi tutumun artık değişmesi gerektiği, halkın, demokratik kamuoyunun vicdanında mahkum olan bu siyasete son verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bir kez daha cezaevindeki tüm arkadaşlarımıza hep beraber mücadele ederek, direnerek en kısa zamanda onları da yanımıza alacağımızı, özgürlüklerine kavuşturacağımızı da ifade etmek istiyorum. Cezaevindeki arkadaşlarımız süresiz açlık grevi yapıyorlar. Bugün 8. gününde Türkiye açlık grevleri konusunda gerçekten acı tecrübeleri olan bir ülke. Buna izin vermemek için acilen tüm demokratik kamuoyunun, herkesin harekete geçmesi ve bu süreci durduracak bir mücadele içerisinde olması gerekiyor. Arkadaşlarımızın açlık grevi yapmalarının nedenleri kamuoyuna açıklandı. Arkadaşlarımız bu KCK adı altında yürütülen siyasi operasyonlara ve imha amaçlı askeri operasyonlara son verilmesi, müzakere ve diyaloğun yolunun açılması için açlık grevi yapıyorlar. Bu tüm Türkiye'nin ihtiyacıdır. Bu açlık grevine giren arkadaşlarımızın ya da cezaevindeki tutuklu olan arkadaşlarımızın ya da sadece bizim sorunumuz değil. Bu tüm Türkiye'nin sorunu. Herkesin bu konuda sahip çıkması, bu mücadeleye omuz vermesi, bu çığlığı duyması, bu mücadeleyi büyütmesi gerekiyor. Girişimde bulunmalarını talep edeceğiz. Bu arkadaşımızın sağlık durumunun yakından takip edilmesi ve olası olumsuz gelişmelerin önüne geçilmesi için yapılması gerekenleri yapmaya çalışacağız. Onun dışındaki arkadaşlarımızın sağlık durumunun şimdilik iyi olduğunu biliyoruz. Tüm kamuoyu takdir eder ki 8 gün süren ve daha devam edecek olan açlık grevi kritik bir aşamaya doğru ilerlemektedir. Arkadaşlarımızın sağlık durumunda giderek bozulma başlayacağını geçmiş deneyimlerimizden biliyoruz. Meclisin bir an önce harekete geçerek bu cezaevlerinde durumu yerinde incelemek üzere bir heyet oluşturmaya davet ediyoruz. Bu konuda arkadaşlarımız mecliste de girişimlerini sürdürecekler. Bu bir rezalet, bu bir kepazelik. Bir partinin eş başkanı, milletvekilleri şurada adliyenin önünde bir açıklama yapıyor. Gelip polis olarak izliyorsunuz silahınızla birlikte. Bu rezalet ya. Terbiyesiz adamlar.